Hola canım. Günaydın. İyi günler, iyi akşamlar. Günün hangi diliminden izliyorsanız artık. Mustafa afiyet olsun. <laughs> Bugün bir günümüzü yine birlikte geçireceğiz. Genç ofise gidiyoruz. Sonrasında Mahpeyker Yurdu'na gideceğiz birlikte. Daha sonra Rayda ekibimizin bir Kafkas gösterisi olacak. Ona gideceğiz. Sonra günü nasıl kapatırız bilmiyorum. Ama şu anda başlıyoruz. Şimdi önce bir kendime sanırım limon sıkacağım. Tabii ki bildiğiniz üzere. Kahvaltımı edip çıkacağız. Hadi bakalım. İzlediniz mi? Jujutsu Kaisen. Ben sadece birinci sezonunu izledim. Şimdi de altı dakikalık günlüğümüzü dolduralım birlikte. Günü hayatımızı zaten birlikte paylaştım. Bütün arkadaşlarım bilir ama size de küçük bir bahsedeyim. Ee, bugün de üç soru günümüz, yani sabahtan üç soru da akşam olmak üzere cevapladığımız altı dakikalık bir günlük. Yani her soru için bir dakika diyor. Ee, ve her gün aynı soruyu soruyor sana ve haftalık farklı soruların var ve aylık farklı görevlerin var. Ve her gün biraz daha V dersem, yani dünyanın en komik şeyi kahvem oldu. Her gün farklı bir soru cevaplıyoruz. Mesela haftalık görevlerimiz falan oluyor. Şimdi mesela bu haftanın görevi, kimin fikrini önemsiyorsan o kişiye kendini nasıl daha fazla geliştirebileceğini sor. Her gün sabah ne için minnettarsın? Bu soruyu cevaplıyorsun. Yani aslında soru değil, teknik olarak. Daha sonra bugün ne olsa harika olurdu sorusunu cevaplıyoruz. Daha sonra da pozitif bir olumlama yapıyoruz sabahtan. Akşam yatmadan önce de bugün birine iyilik yaptın mı? Yarın ne yapsan daha iyi olur? Bugün yaşadığın harika şeyler. Buraya üç tane koymuş tabii ki ama sen oraya istediğin kadarını da yazabilirsin, ne kadar sığdırabiliyorsan. Bu şekilde ben şimdi sabahı dolduruyorum. Bu arada Aygül'le bu cuma için söneriz diye üflediniz. Alev aldık. Hayırlı cumalar. Stories attık. Ve bunu bir haftadır planlıyoruz. Teşekkürler. Bugün ne olsa harika olur. İlanı aşk alsam tabii ki harika olur. <laughs> Bu arada merak edenler için göstereyim şu şekilde boş bir sayfayı. Bu şekilde her günün tam ortasında da motivasyon sözü oluyor. Motivasyon sözlerinden birini okuyacağım. Mutluluğa giden bir yol yoktur. Mutluluk yolun kendisidir. Hadi eyvallah. Evet, şimdi kahvemizi içip kahvaltımızı edip evden çıkalım. Üç koyalım. Hepimizin gönlü olsun. Geldi benim şekerim.
Gelmeyip gelmeyip şov yapılacağı zaman gelmem.
Selam canım. Ne haber? Ne yaptın? Anlat şimdi. Ne yaptın? Ne yaptın? Kime? <laughs> Bir şey Ablamdan daha çok ablalık yapan o kaynayacak. Evet. Çay demlendi. Çay demlendi. Çay demlendi. Çakışko. Ha, hepsi bu ev.
Ona göre.
Sağ ol.
Ama biz kahve içeceğiz. Kimin umurunda?
Yani şey. Tata.
Günah. Günah.
Cuma bugün.
Cuma.
Senin de vlog. Bıyık geldi. Oraya geliyorum. Tuğba birazdan Furkan bize Türk kahvesi yapacakmış.
Arkadaşlar bugün Türk kahvesi ve kaçak çay dağıtımı olacak.
Sana ne oldu? Format vurdular.
Ben böyle, ben hep böyle gülüyor.
Seme gibiyim şu an.
Melike.
Bu kayıt nereye gidecek?
YouTube'a.
YouTube'a.
YouTube'a mı gidecek?
Gerçekten mi? Keyfe keder yani.
Aynen.
Abla bu arada defter için teşekkürler.
Aa ne demek?
E, etmeyi unutmuştum.
Ben buna kötüsünü verdim.
Bana en kötüsünü bana verdi. Melih her türlü yok estağfurullah.
Sen yani defterleri kötü mü diyorsun Eda abla?
Her türlü kullanmayı biliyorum ama.
Tabii. <laughs> Sayısal. Çizgi.
Çak, çaktırmıyorum.
Gösterebilir miyiz? Lütfen şuraya bir gösterebilir miyiz? Evet.
Electrical Critical Fundamental.
Şöyle. Evet, bilgisayar mühendisisindir.
Critical Fundamental.
Çizgili deftere
Circuit mıydı lan?
Ben de bakacağım.
şöyle bir hesaplamalar yapıyorsundur.
Ben de bakacağım.
Doldurmak lazım mı? Bidonlara doldurayım mı bir
Hayır yavrum.
Bu bir tane soru biliyor musun?
daha? Vallahi.
Zaten ağzına kadar doldu.
Tamam.
Kaynayacak. Zaten o kaynayana kadar çay demlenmiş olacak.
Ne?
Hmm.
Ben var ya Için hiçbir şey anlamam.
Ne diyor? Find the circuit ne diyor? Current using
Eda abla buralara gelmek de hiç kolay olmadı yani.
Superposition teoremiyle akımı bul diyor.
Şu an beşinci sınıftasın.
Zor hocam, bizim işler kolay değil.
İnşallah.
Zor. Kolay değil. Tavuk başı var ya.
Ne gibi?
Şu yanındaki şey var ya,
Alışmak lazım.
Kalibrasyonu bozsa böyle böyle.
Evet, boy farkına bakın. Özkan'ın çocuğu gibiyim. Ama ben onun teyzesi yaşındayım. <laughs> Çok iyi değil mi? Ben çok seviyorum.
Teyzesi de yaşlı değilsin ya.
Kaç doğumlusun? dokuz yaş var, teyzesi yaşındayım, saçmalama.
kırk dokuz yaş oldu Melike, bu kadar da. Bakın şimdi size bir mucize göstereceğim.
Çekiyorsun değil mi ama?
Çekiyorum.
Tamam.
Bir şey diyeceğim, şey var mı? Zoom hangisi?
Ee, yan taraf.
Ha şu. Aa, harbiden var ya, bir çekerim abla.
Olur. Şey, ben çok okeyim.
Bir şey söyleyeyim, çok böyle profesyonel gibi şu an.
Evet.
Sadece şu. Şöyle.
Yasaklanan kaçak çay döküyor.
Sanki ben bilirim.
Bu da El Raha.
El Raha. Ne yani?
Yani Urfa demek. Kürtçe'de Reha.
Aha, genel kültür.
Sayın arkadaşlar.
Pazarlamacı gibi geldi bu arada.
Normalde daha fazla.
Kaçak çay yayınımız sona ermiştir. Ne haber? Abi çok iyi ya.
Zaten uygulamasız çalışmıyor.
Nereye stop?
Hmm.
Şu uzaktan Bunun, Bunun uzaktan
Okeyim ben. Özkan, sen de okey misin? Boyundan çekme ama, tamam mı?
Uzaktan kumanda misali şöyle elle.
boyumdan. Ne, ne dedin?
Ben de yeraltı çekimleri yapıyorum.
Şuradan.
Ya Özkan.
Neden olmuyor?
Buradaki olmuyor. Ön kamera yakınlaştırmıyor. Az önce demledik. Şimdi Melike ile çek yapacağız. <laughs> Bayılıyorum ya bunu yapmaya. Bayılıyorum ya. Ee, Zeynep de çok güzel bir şekilde izliyor. Ne haber Zeynep?
İyi. Ders
Ya şu iyi var ya, hiç iyi değil yani.
Ne yapalım?
Ne yapalım? Gariban ne yapsın? Ders çalışsın.
Ben de Hayırlı cumalar. Çok gördük. Nereye dikelim?
Evet, şu an Zeynep bizi influence ediyor.
Bu da çok güzel kokuyor. Bu da vişne.
Aa, bu vişne gibi kokuyor gerçekten.
Gerçekten bu vişne.
Ama yani bunun rengi mi bu? Hayır, onun rengi.
Evet, onun rengi.
Ama o turuncu da var.
Bu renk vermiyor hiç.
Dudağında.
Yok yok, bunun rengi.
O zaman tamam. Hadi bir de aynadan. Ayna fit çeki.
Eda abla.
Efendim.
Buraya bir satın alırken bu yazıyor.
Evet. Yeliz abla geldi. Evet.
Merhabalar.
Yeliz abla vlogumda ilk defa görünüyorsun.
Evet. Esma da beni ilk defa görecek.
<laughs>
Sürekli takipte.
Yaşasın. Evet. Sonunda örgü atölyemizin malzemeleri geldi.
Eyeliner.
Evet. Bu konu hakkında ne söylemek istersiniz sonunda gelen malzemeler hakkında?
Her şeyi sayısı kadar söylesek daha iyiymiş.
Abla bir tanesi.
Hayırlı cumalar. Hadi cumaya bir söz. Cumaya bir söz.
Allah kabul etsin.
Ya hadi Furkan geliyor gibi.
Kimsenin yaptığı yanına kalmaz.
Hayırlı cumalar.
Hayırlı cumalar.
Evet.
O gözlük de çok güzel değil mi? Gelince. Öyle bir gözlük var.
Ağaca çıkarken kırdığın dallar inerken e, başına dert olabilir. Hayırlı cumalar.
Bu iyiydi ama gerçekten.
Gelene kadar bunu düşüneceğiz.
Teşekkür ederiz. Kahve yapanların çok olsun. Hoşça kal.
Eda'nınkinin tuzu yok.
Umut bak benim kahvem var. Ya Furkan yaptı hem de.
İçersin bir.
Ya utanır mısın bilmem.
Hiç bize kahve yapmadın sen.
Ya.
Aşk olsun. Anan görse kızar.
Ya.
Ablalarına niye kahve yapmadın?
Sözü aldık. Doğru tabii. Bizde yanlış olmaz Furkan. Doğru tabii. Ömer.
Ee, bölgeyi Sadabad Pahtı'na da girdik ama hiçbir anlamı olmadı.
Mustafa bugün
Vallahi abla şu an çok mutluyum. Normalde her yemeğe oturduğumda senin videonu açarım. İlk defa bir hafta videoda çıkacağız inşallah.
videoyu başlatırken dedim ki sabah afiyet olsun. <laughs>
Allah çok teşekkür ederim abla.
Ne demek, ben teşekkür ederim.
Ama inşallah çok kesmezsin. Geçen bir videoda da el salladım.
Ama sadece el...
Son saniyeye koymuşsun. Kendimi durdurup görene kadar video bitiyordu.
İnşallah buna tam yer veririz değil mi?
Ama dedim, e, sonuna koyacağım bunu, videonun sonuna koyacağım.
O videoyu, o videoyu sonuna kadar izle diye. Videoyu sonuna kadar izle diye
Sonuna kadar
Evet,
sona koymuş.
izledim.
doğru.
Kendimi göreceğim. Durduracağım. Durdurana kadar video bitti öyle. <laughs> Flash screen sahnesi gibi koymuş Eda ablam beni.
Ama onu hayır, son sahneye koyacağım demiştim. Bunu videonun sonuna koyacağım demiştim.
İnşallah bu hafta tam çıkarız.
Evet, hepsini koyacağım bu konuşmanın.
Peki başkanımla video ne zaman gelir? Onun da bir müjdesini verelim.
Evet.
Çok yakın zamanda.
Evet, hadi o zaman <laughs> tarih netleştiremiyoruz maalesef.
Çok yakın zamanda. Tarihi netleşecek inşallah. Hep beraber olacağız.
Evet.
Çok yakın her şey çok güzel olacak.
Evet. Evet. Ama konumuz hakkında küçük bir çıtır bilgi verebiliriz.
Tabii abla verebilirsin.
Sen verebilirsin.
Yok, sen varken ben vermem.
Sen bir soru sor başkanım.
Estağfurullah, lütfen.
Arkadaşlar da yorumlarda ne düşünüyorsa onu yazsınlar.
Yorumlara e, konuşmak istediğiniz konuyu yazabilirsiniz.
Evet. Ömer psikoloji bölümünde son sınıf öğrencisi şu anda. Bununla ilgili de herhangi bir sorunuz varsa sorabilirsiniz.
Benim baş danışmanım olarak evet.
Evet.
O gün o, o, o gün ben de sözümü vereyim.
Evet. <laughs> Gelmezsen.
on bin like gelirse göstereceğim yüzümü.
Ya kıyamam. üç yüz takipçimiz yok. Bizim on bin like nerede?
on bin like gelirse
altı yüz takipçi olsun.
Tamam, abone ol o zaman bana.
Tamam altı, a, tamam altı yüz.
Ol şu an.
Telefonum şarjda.
Şu an. Ya öf. Bırak.
altı yüz takipçi olsun, yüzümü göstereceğim.
Okey. Serkan secret bir insan şu an.
Eda Çetin kanala abone olun lütfen.
Evet, sen abone misin?
Aboneyim ben.
Teşekkür ederim. Bunu çöpe atar mısın?
Eda abla, ismimi
Efendim?
Ben şeker vereceğiz bana.
de anonim yaparsak arkadaşlar yine araştırıp bulabilirler.
Hı hı. Ha, bip mi koyacağım?
Heh, oraya bir bipleyelim, bir anonim yapalım ismini.
Falanca. Peki. Ama şey, bunların hepsini Ömer'i çekerek konuşuyoruz değil mi?
Evet abla kamerayı
Teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz abla.
Evet, görüşürüz.
Videoda görüşürüz.
Görüşürüz.
Bunu şimdi söylemen lazım.
Söyle abi.
<laughs> Hola canım.
Çay versene iki tane.
Merhabalar.
Evet Magi'cim hoş geldin.
Sakin ol, çay yok.
Hola.
Hola. Bye. Şu gözlükle, şu duruş var ya, o kadar hoş ki. Yani o kadar, ya zaten güzelsin de. <laughs> Yani o güzellik. Bak, bak Özkan'ın şu iş ciddiyeti. Bak.
Her zaman.
Tabii. <laughs> Melike'nin hiçbir şey bilmeden izleyiş.
Ben belki şeyler öğrenirim diye.
Evet. Düzelecek mi doktor?
Yani düzelecek mi? Var mı? Düzeldi bence ya. Her şey bitti şu an, sadece Merve'nin şeyi kaldı.
Ömer sen ne yapıyorsun?
Heyecanlanmayayım diyorum, heyecanlanıyorum. Ne yapayım?
Efendim?
Diyorum heyecanlanmayayım diyorum, heyecanlanıyorum, ne yapayım?
Ya.
He. Sen ne yapıyorsun abla?
Ben kahve içeceğim.
Eda abla, siz Ömer'le anlaştınız mı kız?
Ömer.
Abla kardeş. Abla kardeş dress code.
Boy farkımıza bakın, ben büyüğüm.
Ay Eda abla bir de Özkan
Özkan buraya gelsene. İki dakika gel.
Kim daha uzun?
Ben.
Özkan dur. Özkan daha uzun.
Ben benim beş santimde
Ay gerçekten Özkan şu an Düzce Üniversitesi sınırlarında en uzun.
Teşekkür ederim. Bugün nasıl olmuşum Merve?
Çok güzel olmuşsun.
Teşekkür ederim. Melike de sağ olsun hiç eğilmiyor. <laughs> Çok güzel. Aa, yarın kaçta buluşuyoruz?
Ben, ben şimdi bak narsistlik çok ciddi bir mesele.
Ee, Melike'de yok.
Sende de var.
Ee, şu an Mahpeyker yurduna geldik. <laughs> Ne yapacağız Aysun?
Sen çekiyor musun?
Evet.
Prova yapıyorsun diye düşündüm.
Ya işte böyle ansızın.
Vize haftası için kahve ve çikolata dağıtacağız.
Öyle de iyi insanlarız işte, ne anlarsın.
Kahve de mi dağıtacağız? Yapıp mı?
<laughs> Aynen canım, Türk kahvesi mi yapacağız şimdi?
Hani bizim kahvemiz Aysun?
Ben sana benim hakkımı veririm.
Hayır. Şu an neden biz kahve içmiyoruz mesela?
Ya öleceğiz. Üçüncü kahvemiz olur herhalde. Ola abartma artık yani.
Çok durmasana.
Bir filtre kahve, bir Türk kahvesi.
Yapmaya kalksalar da hayır diyecektik işte.
Şey, e, güvenlik dışında gelirsen odama yapabilirim.
Aa, ne gereği var şimdi?
Güvenlik, security, security.
<laughs> Pardon. Hola canım.
Hola.
O
Ne haber?
İyidir sen.
Ben de iyiyim, sağ ol.
O desene.
Teşekkür ederim. <laughs> O ne demek?
Ne demekti?
Zazaca oh.
İyi, güzel.
Şey.
Hmm, o heş. Şimdi bir tane alacağım. Teşekkürler, fındık verenlerin çok olsun.
Öyle bir şey. Olsun da fındık olmasın, boş ver.
Para.
Para versin. Evet. <laughs> Paraya hayır demeyiz. En sevdiğim şekli. Birazcık yanık, birazcık şey.
Güzeldir. Tam kavrulmuş.
Çok güzel. Bayılıyorum.
Evet, teşekkürler.
Selam.
Selam.
Kız nereye gidiyorsunuz ya?
Evet, biz hazırız.
Evet.
Mahpeyker Sultan Yurdu'na dağıtacağız inşallah bunları.
Evet. Run.
Don't run.
Bilmem.
<laughs> Evet, şimdi e, bizim ekibin gösterisini izlemeye geldik. Zeynep, Kafkas Badin.
Ben Zeynep, merhabalar.
Evet, hangi bölümde okuyorsun Zeynep?
Ben ilk ve acil yardım okuyorum. Paramedik yani.
Evet, çok iyi.
Çok havalı.
Bizim Ayşenur'umuz da o bölüm okuyor.
Tanımıyorum.
Tanıştırırım. Okuyor. Okudum, mezun oldu.
Hmm, ne güzel. Ay umarım atanır. Ben de atanmak istiyorum.
İnşallah.
Umarım atanırım. Allah'ım dua edin bana.
İnşallah. Tamam, dualarımız seninle bundan sonra.
Çok heyecanlı.
Evet, koyuyorum. Ya Allah'ım şu asalete bak ya. Evet, heyecanlı mısınız? Efendim, başlattım tabii.
Çok heyecanlıyız. Şöyle bir dönün.
Allah'ım zarafet, asalet. Evet. Ya şov ya. Durun bir dakika, fotoğraf alayım böyle.
Özdemir de gelsin.
Evet. Özdemir. İbrahim sen de gel.
Girin aralara.
Ya Allah'ım duruşlara bak ya. Evet. Hocam vlog çekiyorum. Hocam siz de selam vermek ister misiniz? El sallayın. <laughs> Teşekkürler. Oo, tamam.
Evet arkadaşlar, bugün Şeymanın doğum günü. Bir tane çilek.
Allah rızası için bir çilek. Ben, ben kayayım bu arada.
Tabii evet. Evet Şeyma. Ne hissediyorsun? Yeni yaşınla ilgili. Ne beklentilerin var?
Tam vizelere denk geldi.
Evet.
Çok bir beklentim. İnşallah güzel geçer.
Evet,
İnşallah.
Diğer senelerimden daha güzel geçer inşallah.
Çok amin.
Sağlıklı bir yıl olsun. Başka hiçbir şey istemiyorum.
Oh.
Teşekkür ederim.
Ay teşekkürler. Teşekkür ederiz. İyi ki doğdun tekrar. El sallayın. Ünzile bugün vlogumda ilk defa görünüyorsun he.
Çok da güzel bir
Evet maşallah.
Sizin güzel.
Aa, Sümeyra sen de ilk defa görünüyorsun.
Eda ablamın kombinini görmüştürsünüz tabii ki de. Harikaydı bugün.
Evet, kazaklı halimi görmediler.
Görmediler mi?
Evet.
Harika.
Teşekkür ederim. Birazdan öyle de bir fit çek. Hep beraber. Bazı kızlar, bazı kızlar. Ama bu kız her eşofman giyiyor. Teşekkürler.
Rica ederim. Çok tatlısın bugün.
Teşekkür ederim. O senin tatlılığın. Görüşürüz. İyi akşamlar. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdi eve geldim. Yemek yiyeceğiz. Sonra da bu videoyu editlemeye başlarım diye düşünüyorum. Buraya kadar izlediyseniz eğer yorumlara bir fincan kahve bırakmayı unutmayın. Hoşçakalın. Teşekkür ederim. Şimdi eve geldim. Birazdan yemek yiyeceğiz.
Kız ben...
<laughs> Ne yapıyorsun?
Olmaz orada. Tek kes bir daha yap.
Ama ne yapıyorsun orada?
Ben burada iş yapıyorum.
Bunu